yetmiş yılında üç aylığına geldim. Temeltepe değil mi burada?
Evet, askerdik.
Orada kaldım. İşte belli bir o dönemde biliyorum ama aşağı bir iki kere çarşıya indiğimi hatırlıyorum.
Hı hı.
Çok da özel bir hatıram var. Tiyatro koydurdu bana yüzbaşım. Oyun sahneye koydum askerlerle. Yaşar ne yaşar yaşamaz. Orada sahnelediğimi hatırlıyorum ama kent bir de yakında bir film çektim. Fakat uçağa bağlandığından oraya gittim. İmran, İmranlı'da. Bugün geldim, çok heyecanlıyım. Yani an, inanın, şimdi bu konuşmada da söyleyeceğim.
Nasıldı Sivas?
Bir kere mimari hikaye var ya, bizim çok büyük acı. Mesela İstanbul'da her yer yapılıyor, bina yapılsın, gökdelenler ama hiçbir şekilde üslup bütünlüğü ya da insana çok rahatsızlık vermemesi gerektiği halde her yer burada öyle. Burada evet apartman yapılmış ama o geniş yollar, apartmanların birbirini bütünlemesi çok çok hoşlandım. Yani keyif aldım. Bir de müzeler gezdim. Yeni yapılan müze, oraya gezdim. Yine başka işte bütün Cumhuriyet'in kuruluş maceralarını taşıyan binaları dolaştık. Çok heyecanlandım, övünç duydum yani. Burası hem Anadolu topraklarının ortası hem de Cumhuriyet'in çok önemli öncüsü değil mi yani Sivas? Çok heyecanlandım ve duyguluyum bugün.
Sivas'tan güzel bir film platosu olur mu sizce? Hava var mı?
Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Var tabii. Yani burası her zaman film çekilen yerdir zaten. Gelirler giderler. Ya ben Kapadokya'da beş tane film çektim. Buraya çok yakın. Elbette merkez burası. Şu üniversitelere gidişim, şu akademilere müthiş heyecanlandım bu kadar. Şimdi Türkiye'de bir takım dairelere üniversite sıkıştırıyorlar biliyorsun. Bir de burada gençlerin çalıştığını düşünün. Çok heyecan verici, övünçtüm, övünç duydum yani. Haykırdı alçak bir sultanın suratına. Haylazlar birer birer derin düşüncelerle bir binaya girdiler. Hepsi